Biz artık farklı bir sürecin içerisindeyiz. Kimse ama kimse Kuzey Kıbrıs'ın Türk'üne hiçbir zaman kalkıp da kölelik uygulamasını yapamaz. Ve kimse kendine göre kuracağı hesaplarla Kuzey Kıbrıs üzerinde çeşitli planlar uygulayamaz. Ne ambargo, ne izolasyon, bunların hiçbirisi Kuzey Kıbrıs'a uygulanamaz. Sevgili kardeşlerim, biz az önce de değerli kardeşim ifade etti, et ve tırnak gibiyiz. Kim ki bu vücudun azalarını, uzuvlarını birbirinden ayırmak istiyorsa yanlış bir yoldadır. Şunu iyi bileceğiz. Bu topraklar şehitlerimizin, gazilerimizin kanlarıyla yoğrulmuş topraklardır. Dolayısıyla şehit kanlarıyla, gazilerimizin kanlarıyla yoğrulmuş bu topraklar üzerinde kimseye operasyon müsaadesi veremeyiz. Ve her zaman şunu söyledik. Adil, kapsamlı,
Ölmez, vatan ölmez! Şehitler ölmez, vatan ölmez! Şehitler ölmez, vatan ölmez! Ölmez, vatan ölmez!
adil, kapsamlı ve kurucu iki devlet anlayışı kabul edilmediği sürece burada bir adım atılması mümkün değildir. Ve şu anda bakın burada da söylüyorum. Kıbrıs diye bir devlet yoktur. Güney Kıbrıs Rum yönetimi vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vardır.
Ve bildiğiniz gibi Bürgenstock'ta oturduk, konuştuk. Ama onlar buna sadık kalmadılar. Ve biz sadık kaldık. Siz sadık kaldınız. Yüzde altmış beş evet dediniz. Ama Güney yüzde yetmiş beş hayır dedi. Avrupa Birliği müktesebatında böyle bir yapı yoktur sözlerinde durmadılar. Ama siz sözünüzde durdunuz. Ve biz haklıyız. Şimdi dünyanın neresine gidersek gidelim, sizin o tavrınız her yerde bizim haklılığımızı ifade ediyor. Biz onlara ne diyoruz? Şunu söylüyoruz. Diyoruz ki siz bizden ne istediniz? Referandum. Yapıldı mı bu referandum? Yapıldı. Peki Kuzey sizin arzularınız istikametinde evet dedi mi? Dedi. Güney hayır dedi. Peki siz onları ödüllendirdiniz. Kuzey'e ne yaptınız? Ve haklıyız. Haklı olduğumuz için de güçlüyüz. Güçlüyüz. Sevgili kardeşlerim, şunu unutmayın. Biz biriz. Beraberiz, tek yüreğiz. Sakın ha sizlere anavatandan getirdiğim selam ile sesleniyorum. Aramıza, aramıza fitne, fesat sokmak isteyenlere sakın ha aldanmayınız. Ve en kısa zamanda Kuzey Kıbrıs alt yapısıyla, üst yapısıyla daha güçlü bir hale gelecektir. Ve işte yarın inşallah birçok yatırımlarımızın açılışını yapıyoruz. Ve bu altyapı çalışmaları, üst yapı çalışmaları daha hızlı devam edecek. Duble yollarla inşallah Kuzey Kıbrıs'ımızın her yanını tamamıyla ulaşımda farklı bir konuma ulaştıracağız.
Kuzey Kıbrıs temelini biliyorsunuz Mart ayında attık. Artık Türkiye'den burada da oluşturacağımız barajlara suyumuz geliyor. Üç yıl içinde bu projeyi tamamlayacağız. Ve artık Kuzey Kıbrıs'ın tamamıyla su sorunu diye bir şey olmayacak. Elektrik enerjisi noktasında zaten sorunumuz yok. Ama güneyin halini görüyorsunuz değil mi? Fakat şu anda sizler Türkler olarak Rumlara bir insanlık dersi verdiniz. Bizde var, size de elektrik veriyoruz dediniz. Aksi bir şey yapmadınız. Niye? Çünkü bizlere yakışan o da onun için. Sevgili kardeşlerim, bu akşam bazı programlar var. Bir taraftan onları halledeceğiz. Ve yarın anma törenlerinde sizlerle bir arada olacağız. Şunu unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı bir kardeşiniz olarak, tüm bakan arkadaşlarımla, hükümetimiz olarak, milletimiz olarak biz sizleri seviyoruz. Ve birliğimiz, beraberliğimiz gücümüz olacaktır. Bunu unutmayın. Ve bu gücümüzü inşallah kimse zafi